Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Ee, burada böyle bir dakika lan. Abicim. Heh. Arkadaşlar ben en son videoyu başlatmayı unutmuşum. Fazla bir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece e, geçen bölümden şurada hatırladığınız gibi e, çok az bir şey kalmıştı burada. Burada böyle çok az bir şey kalmıştı. Gittim bunu sattım arkadaşlar. seksen iki bin, seksen üç bin liramız, seksen üç bin gibi bir paramız oldu. Ve bu parayla da bir tane daha traktör alacağız. Traktörün fiyatı doksan dört bin lira. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, alabiliriz bence. Çünkü buradaki tarlamız büyümüş mü? Büyümeye az kalmış. Tamam mı? Dur bekle. Bunu çıkart. Bunun şeyini çıkartalım. Bunun arkasındaki kasayı. Kasayı çıkarttık. Gelin bunu bir e, alalım arkadaşlar peşimize. Tamam mı? Bunu peşimize aldığımızda yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş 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 gelişeceğiz. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Sıkıntı yok. Sakin. Bunu otomatiğe ver. Otomatik inşallah düzgün yapar. Ben buna geçeyim arkadaşlar. Hemen şöyle bir basalım. Dön. Bunlar büyüdüğünde burayı da alacağız. Aa, yüzde kırk buğday var. Neyse boş ver o yüzde kırkı. Burada bekleyelim arkadaşlar şöyle. Oğlum telefon düştü lan, dur. Ah. Ah, telefon düştü arkadaşlar. Geldim tekrardan. Bunu da buraya, bunun arkasına çekelim. Vuralım böyle. Heh, tamam. Bir dakika durun. Tamam. Arkadaşlar ben buralara böyle e, bu otomatik buraya ekene kadar arkadaşlar sıkılmayın diye ben hemen şey yapacağım. Hızlandıracağım buraya. Ay hızlandıracağım diyorum. Burayı keseceğim arkadaşlar, tamam mı? Ben şunu durduralım videoyu. Evet arkadaşlar, e, buradaki tarlayı bu bu biçtim. E, orayı ya hepsini biçirdim. E, ta, şeye boşalttım. Burayı bayağı bir ektim. Baktım yüzde sıfır olmuş. Boş yere para gidiyor boş boş. Gidim doldurayım dedim. Yani haberiniz olsun. Bayağı işler yaptık kamera arkasında. Neyse arkadaşlar ben biraz daha böleyim bu videoyu. Öyle. Geçen video çok uzun oldu. Bölemedim. Bu videoyu bari böleyim. Ufak bir de şöyle bir benzinlikten geçmeseydik keşke.
Gene arkadaşlar bir sürü para gidiyor. Para git. Git para. Aha para. Para dediğin ne ki arkadaşlar? İki kağıt parçası. Neyse ekmeğe devam edelim biz arkadaşlar. Siz burada bekleyin, ben ekip geliyorum. Arkadaşlar aldık bir tane daha traktör. Ee, buradan hemen oraya. Oraya bir tık büyüdü oğlum, videoyu başlatmayı unutmuşuz ya. Arkadaşlar ben bayağı bir şeyler yaptım. O tarlayı biçtik, e, temizledim, ektim, büyüdü. Ben traktör aldım, gittim, gel, geri geldim. Yükü boşalttım. Ay traktörü boşalttım. Geldim buraya, ekmeye başladım. Bu, bu da şey yapıyor. Tarlayı tamamen biçiyor. Bu da arkasından ekiyor. Bir tane daha alacağım arkadaşlar, zehirleyici. Zehir atıyor ya. İlk başta zehir atacak. İlk başta bu şey gidecek. Neydi onun adı? Bu ee, biçici gidecek. Sonra ee, neydi onun adı? Zehir atacağız. Sonra da ekeceğiz. üç tane traktör olacak arkadaşlar. Yaptım yana bak. Sanki bomba. Evet arkadaşlar basıyoruz ki. Evet şimdi daha altmış var bunun içinde. Ee, o yavaş yavaş oluyor. O da yavaş yavaş bitiyor. Tamam tamam Burukçu Mahmut. Evet arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı da tekrardan unutmayın. Burukçu Mahmut. <laughs> Arkadaşlar her sabah video gelecektir. Merak etmeyin. Tofaştikam. Evet abicim araba alasım var arkadaşlar. Şurada araba var. Neredeydi o? Nerede o? Bir dakika dur. Araba var. Nerede o? Ağzına tükürdüm. Araba alasım var yüz kırk bin liraya. Acaba traktörü, iki tane traktörü satsam diyorum. Araba alsam diyorum. Tamam mı diyorum. Bak. Dur bir, dur bir. Ha, dur bir düşüneyim ha. Ya sus abi. Şimdi ee, satsam oy üç yüz kırk bin lira mı? Tır. üç yüz kırk bin lira. Ha. üç yüz kırk bin lira biz ah biriktiririz. üç yüz kırk bin lira çok para. Bizim için çok para ama. <laughs> Başkaları için çok az bir para. Bu tarla böyle ekiliyor.
Bu tarla böyle anca ekiliyor sabahtan akşama kadar. Sabahtan bak sabahtan akşama kadar ben bunları izlerim arkadaşlar. Her türlü e, iddia sırada varım. Sabahtan akşama kadar ben burayı izlerim. Buraya ekilip biçilene kadar siz burada bir kalın tekrardan, tamam mı? Videoyu tekrardan böleyim. Görüşürüz. Ama tekrardan birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdi kısa bir bölüm. Bölüm arası var. Siz bunu saliselik olarak göreceksiniz. Hadi görüşürüz. Yeni ektim arkadaşlar. Ee, o tarlayı ektik. Ee, oradaki tarlayı ektik bu arada. Şu diğer tarlayı, diğer tarlayı ekilene kadar zaten burada bayağı büyüdü. Bu tarlayı şimdi biçmeye bekliyoruz. Of of arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Para yok ya. Para olsa şuradan biraz bir şeyler alırız. on üç bin liraya bulursanız on bin lira ona para istiyorlar. otuz iki bin lira da bu. Oh, oh abicim. Ah. Abicim bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi billahi yeter ya. Burnu küçüğü Mahmut. Oğlum o benim dilime dolandı. Evet arkadaşlar. Yedi buçuğu. Hayır. Yedi buçuğun yedi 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 buçuk gün ya yedi virgül otuzuncu saniyeye gelmişiz. Bu editle filan bayağı bir iner. Abicim ya daha büyümedi mi bu ya? Arap sen içme. Çok içince bayıltıyorsun. Şöyle zaten şurayı şöyle bir biçeyim de. Gideceğim sonra ya. Ne yapacağım bak ya. Bu yeni aldığımız. Tamam, o bizim yeni aldığımız şey. Bunu diyorum. Satalım. Onun yerine daha güçlü bir şey alalım. İkisini de birden satalım. Her ne diyorsunuz? yedi ya da yüz kırk yüz kırk bir yüz kırk sekiz bin lira olur. yedi bin lira.
on sekiz. Bunu da şöyle bir şey yapalım. Burada sat gitsin. Bunu da buraya al, tamam mı? Burukçu Mahmut. Sonra buradan bunu alamıyoruz değil mi ya? Bunu da al. Tamam arkadaşlar. Yeni bir tane traktör aldık. Hayırlı olsun abinize. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun yani, hayırlı olsun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Sağ ol, hayırlı olsun. Hayırlı olsunuz arkadaşlar, alırım. Ben niye böyle bir şeylik yaptım bilmiyorum. yetmiş üç bin liraymış bunun değeri de. Hemen bunu götürelim, sonra zehir makinesini alacağız. Oğlum ben niye böyle bir mallık yaptım lan? İki tane bizim traktörümüz vardı, ben niye teke düşürdüm? Ama daha hızlı bu. Burukçu Mahmut. Oğlum dilime dolandı o da ya. Burukçu Mahmut dilime dolandı. Abicim şunun asalete bak. Arkadaşlar şöyle bir biriktireceğim bir iki yüz bin lira falan, tamam mı? Koyacağım her şeyimi. Tamam mı? Her şeyi satacağım. Hiçbir şey kalmayacak. Her şeyi satacağım arkadaşlar. Her şeyin sıfırını çekeceğim. Ora full dolu olacak. Emmi nereye gidiyorsun emmi? Kaçla gidiyorsun ki acaba? Oğlum dur bir ya. Deliler bunlar arkadaşlar, deliler ya. Oğlum daha da mı büyümedin da? Büyüdü. Şunu da alıp geleyim. Oğlum diğer odada televizyon izliyorlar ya. Ses buraya kadar geliyor. Ah, ses geliyorsa kusura bakmayın. Abi ya gidelim. Ay. Arkadaşlar uykum geldi bayağı ya. Tamam tamam. Oy oğlum dur lan. Telefon düşüyor. Abi nereye gidiyor? <laughs> Önüne biz geçtik. Burukçu Mahmut abicim ya. Dilime dolandı, daha çıkmıyor. Oğlum ben seni geçmez miyim lan? Ağzına tükürdüm. Puh. kırkla gidiyorum oğlum. Kaçla gidiyorsunuz ya? Canım sıkılıyor arkadaşlar. üç yüz dört yüz bin lira bir para yapayım. Baya bir para yapacağım arkadaşlar ben. Şey dışı neydi onun adı? Video dışı baya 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 oynayacağım. Yapacağım bir dört yüz bin lira.
Gönder direkt. kırk ikinci dakikaya gelmişiz arkadaşlar. Ben bunu hemen eve götüreyim, geri geleyim. Evet arkadaşlar, şimdilik bunu aldım geldim. Doldurdum. Daha büyümemiş. Ah arkadaşlar ah. Bir bakıyoruz bura büyümüş oğlum, büyümüş. Ay esnedim oğlum. Bura büyümüş. Sen nasıl büyümedin oğlum? Sen nasıl büyümedin lan? Deli bu ya, bu deli ya, yok ya bu deli ya. Bırakıcı Mahmut. Arkadaşlar artık yeter. Bu videoyu burada kapatak. Aa büyüdü lan. Videoyu kapatacağım duyunca büyüdü. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu burada kalsın. Diğer bölüm içeriz. Sabaha yetişmesi lazım bu video. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı tekrardan unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dedim kaç defa e, dediysem onu yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay. on üç dakika olmuş.